Cerrahi ve sanat farklı alanlara ait olsa da bazı noktalarda etkileşim içerisine girebilir. Birincil olarak cerrahi bir tıbbi işlemdir ve cerrahlar hastaların sağlığını ve iyileşmesini sağlamak için bilimsel ve tıbbi yeteneklerini kullanırlar. Cerrahi hastalıkların tedavisinde yaralanmaların onarılmasında veya bazı estetik amaçlarla kullanılabilir. Cerrahlar tıbbi eğitim ve uzmanlık gerektiren bir alanda çalışırlar. Sanat ise estetik, ifade ve yaratıcılıkla ilgilenen bir alandır. Müzik, resim, heykel, tiyatro, dans gibi çeşitli sanat dalları bulunur. Sanat, duygusal ifade, iletişim, kültürel anlatım ve estetik deneyimler yaratma amacıyla kullanılır. Cerrahi ve sanat arasındaki etkileşim bazı noktalarda ortaya çıkabilir. Örneğin bazı cerrahi prosedürler estetik amaçlarla kullanılabilir. Plastik cerrahi, burun estetiği, meme büyütme veya yüz germe gibi işlemler bazı estetik beklentileri karşılamak için yapılabilir. Bu durumda cerrahi bir sanat formu olarak düşünülebilir. Çünkü estetik ve güzellikle ilgilidir. Diğer bir örnek ise cerrahi sanat eserleriyle ilgili olabilir. Tarih boyunca bazı cerrahlar cerrahi tekniklerin ve anatomik yapıların doğru bir şekilde tasvir edildiği çizimler veya heykeller yapmışlardır. Bu eserler tıp ve cerrahi alanındaki ilerlemelerin kaydedilmesinde ve paylaşılmasında önemli bir rol oynamıştır. Ancak genel olarak cerrahi ve sanat arasında doğrudan bir bağlantı olmasa da her ikisi de insan deneyimine farklı yönlerden katkıda bulunabilir. Cerrahi, sağlık ve iyileşme ile ilgili bir alandır. Sanat ise ifade ve yaratıcılık, estetik deneyimlerle ilgilidir. Sağlıklı günler diliyorum.